Ankara Büyükşehir Belediyesi Portaş Genel Müdürlüğü tarafından Ankara ili Mamak İlçesi Yeni Kıbrısköy, Mamak İlçesi Eski Kıbrısköy ve Polatlı İlçesi'nde yer alan asfalt şantiyelerinde her türlü doğalgaz tesisatı getirme ve mevcut doğalgaz tesisatlarına bakım ve onarım yapım işleri işi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun açık ihale usulüne göre ihale edilmiştir. İhalemiz kamu ihale bülteninde yayınlanmıştır. İhale kapsamında on iki adet firma EKAP üzerinden doküman indirerek istekli sıfatı kazanmıştır. Doküman indirenlerden açalım. Evet, doküman indirenlerden toplamda beş adet firma ihale saatine kadar elektronik ortamda tekliflerini sunmuşlardır. İhale üç ayrı bölgede yapım işlerini kapsamaktadır ve kısmi teklifi açıktır. Teklifler her kısım için ayrı olarak değerlendirilecektir. Teklifleri açalım. Evet, teklifler Misyon İnşaat Tesisat Taahhüt Sanayi ve İş ve Dış Ticaret Limited Şirketi, Hasip Mübarek Fırat, Emrullah Üçay, Mustafa Savaş Aydın, Taser Mühendislik ve İnşaat Malzeme Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı, yedi K İnşaat Harfiyat Elektrik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Tekliflerin içeriğini açalım.
Evet, Misyon İnşaat. Birim fiyat teklif cetveli. Evet, toplam teklif altı milyon iki yüz bin beş yüz altmış Türk Lirası. Şunları bir daha görüntüleyeyim. Evet, Mamak İlçesi Yeni Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi için birinci bölge bir milyon iki yüz kırk dokuz bin beş yüz yirmi Türk Lirası. Mamak İlçesi Eski Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi ikinci bölge için bir milyon dört yüz elli iki bin beş yüz yirmi Türk Lirası. Üçüncü bölge Polatlı Asfalt Şantiyesi için üç milyon dört yüz doksan sekiz bin beş yüz yirmi Türk Lirası. Toplamda altı milyon iki yüz bin beş yüz altmış Türk Lirası. Evet, uygunluk kontrolüne geçelim. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Evet, Misyon İnşaat geçici teminatını görüntüleyelim. Yok. Evet, yeterlilik bilgileri tablosunu açalım. İmza beyannamesi var. İmza sirküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat Garanti Bankası Çayyolu Şubesi iki yüz bin Türk Lirası.
Uygundur.
İş bitirmesi var. Mesleki yeterliliğe ilişkin bilgiler mevcut. Tamam, yeterli bilgiler tablosu var diyoruz. Evet, ikinci istekliye geçiyoruz. Hasip Mübarek Fırat. Birim fiyat teklif mektubunu açıyorum. Neyse. Polatlı Asfalt Şantiyesi için teklif vermiş. Üçüncü bölge. dört milyon dokuz yüz elli bin Türk lirası. Uygundur. Evet, geçici teminat bilgilerini görüntüleyelim. yüz elli beş bin Türk lirası.
Uygundur.
Evet, geçici teminatı da uygundur. Evet, yeterlik bilgilerini açalım. İmza beyannamesi var. Geçici teminatı var. E-teminat. E K P'ta kayıtlı olan iş bitirme belgeleri var. Mezuniyet bilgisi var. Mesleki yeterlilik bilgileri var. Uygundur.
Evet, üçüncü istekli Emrullah Üçay. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, birinci bölge Mamak İlçesi Yeni Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi için üç milyon sekiz yüz bin Türk Lirası. İkinci bölge Mamak İlçesi Eski Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi için Eski Kıbrısköy iki bölgeye vermiş. dört milyon beş yüz kırk bin Türk Lirası. Toplamda iki bölgeye teklif vermiş. Tekliflerin toplamı sekiz milyon üç yüz kırk bin Türk Lirası. Uygundur. Geçici teminatını açıyoruz. üç yüz yirmi beş bin Türk Lirası. Uygundur. Geçici teminatı uygun. Yeterlilik bilgileri tablosuna geçiyoruz. İmza beyannamesi var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat mektubu var. Elektronik teminat. E K P'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var. Diploması var. Diğer belgelerde mevcut bilgiler. Kurum nerede? Şurada mı?
Tekrar giriş yapalım. Yeterli bu da üç ay. Uygun, geçici teminat uygun. Yeterlilik bilgileri tablosu var dedik. Evet, dördüncü istekliye geçelim. Mustafa Savaş Aydın, Tazer Mühendislik ve İnşaat Malzeme Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklif mektubunu açalım. Evet, birinci bölge Mamak İlçesi Yeni Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi. iki milyon üç yüz yirmi dokuz bin yüz seksen beş Türk Lirası. İkinci bölge Mamak İlçesi Eski Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi. bir milyon yedi yüz yirmi dokuz bin yüz elli Türk Lirası. Üçüncü bölge Polatlı Asfalt Şantiyesi. beş milyon dokuz yüz otuz bir bin sekiz yüz elli Türk Lirası. Toplam fiyat dokuz milyon dokuz yüz doksan bin yüz seksen beş Türk Lirası. Geçici teminatını görüntüleyelim. Elektronik teminat, şifreyi çözelim. üç yüz bin Türk Lirası.
Uygun. Uygundur.
Evet, yeterlik. Geçici teminata ilişkin bilgiler. Her ikisi içinde var. İş ortaklığı olarak var. Tamam. Teklif değerlendirmeye geçelim. Geçici teminat uygundur.
Evet, yeterlilik bilgileri tablosunu açalım. Dazer Mühendislik ve İnşaat Malzeme Ticaret Limited Şirketi için açıyorum. İmza sirküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat mektubu var. E K P'ta kayıtlı olan deneyim belgesi var. Sertifikalar var. Mesleki yeterlilik bilgileri var. Üç bölge içinde. Mustafa Savaş Aydın için bakalım. İmza beyannamesi var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat mektubu diğerinde var. İş ortaklığı. Mezuniyet belgesi var. Yeterlilik belgeleri yok. Onlar birinde var zaten. Var diyelim. İş ortaklığı beyannamesini açalım. Evet, yüz elli bir kırk dokuz düzenlenmiş ortaklığı var. Evet, son istekli yedi K İnşaat Harfiyat Elektrik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Birim fiyat teklif mektubunu indirelim. Evet, birinci bölge Mamak İlçesi Yeni Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi. bir milyon üç yüz elli dört bin yedi yüz seksen bir Türk Lirası. İkinci bölge Mamak İlçesi Eski Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi. bir milyon beş yüz kırk dört bin sekiz yüz elli Türk Lirası. Üçüncü bölge Polatlı Asfalt Şantiyesi.
üç milyon yedi yüz altmış beş bin altı yüz elli Türk Lirası. Toplam teklif edilen tutar altı milyon altı yüz altmış beş bin iki yüz seksen bir Türk Lirası. Uygundur. Geçici teminatını görüntüleyelim. Bir saniye. yedi K İnşaat. Tekrar içeriden devam edelim. Uygundur dedik. Evet, yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. İmza sirküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminatı Akbank Batıkent Şubesi iki yüz bin Türk Lirası. E K P'ta kayıtlı olmayan iş deneyim belgesi var. bir milyon altı yüz yetmiş iki bin. Sertifikalar var. Mesleki yeterlilik belgeleri var. Evet, yeterlilik bilgileri tablosu mevcut. Evet, bölgelere göre isteklerce teklif edilen fiyatları okuyorum. Birinci bölge Mamak İlçesi Yeni Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi için yedi K İnşaat Hafriyat Elektrik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi bir milyon üç yüz elli dört bin yedi yüz seksen bir Türk Lirası. Emrullah Üçay üç milyon sekiz yüz bin Türk Lirası. Misyon İnşaat Tesisat Taahhüt Sanayi İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi bir milyon iki yüz kırk dokuz bin beş yüz yirmi Türk Lirası. Mustafa Savaş Aydın Dazer Mühendislik ve İnşaat Malzeme Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı iki milyon üç yüz yirmi dokuz bin yüz seksen beş Türk Lirası.
İkinci bölge için teklifleri okuyorum. Tekrardan. İkinci bölge Mamak İlçesi Eski Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi. yedi K İnşaat Hafriyat Elektrik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi bir milyon beş yüz kırk dört bin sekiz yüz elli Türk Lirası. Emrullah Üçay dört milyon beş yüz kırk bin Türk Lirası. Misyon İnşaat Tesisat bir milyon dört yüz elli iki bin beş yüz yirmi Türk Lirası. Mustafa Savaş Aydın bir milyon yedi yüz yirmi dokuz bin yüz elli Türk Lirası. Üçüncü bölge Polatlı için okuyorum teklifleri. yedi K İnşaat Hafriyat Elektrik Sanayi Ticaret Limited Şirketi üç milyon yedi yüz altmış beş bin altı yüz elli Türk Lirası. Hasip Mübarek Fırat dört milyon dokuz yüz elli bin Türk Lirası. Misyon İnşaat Tesisat Taahhüt Sanayi İş ve Dış Ticaret Limited Şirketi üç milyon dört yüz doksan sekiz bin beş yüz yirmi Türk Lirası. Mustafa Savaş Aydın Dazer Mühendislik ve İnşaat Malzeme Ticaret Limited Şirketi beş milyon dokuz yüz otuz bir bin sekiz yüz elli Türk Lirası. Evet, işin toplam yaklaşık maliyeti altı milyon sekiz yüz altmış dört bin dört yüz dört virgül altmış yedi Türk Lirası. Bölgeler olarak Mamak İlçesi Yeni Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi'nin yaklaşık maliyeti bir milyon dört yüz yedi bin altı yüz doksan Türk Lirası. İkinci bölge Mamak İlçesi Eski Kıbrısköy Asfalt Şantiyesi bir milyon beş yüz seksen altı bin üç yüz elli altı virgül altmış yedi Türk Lirası. Üçüncü bölgenin yaklaşık maliyeti Polatlı Asfalt Şantiyesi üç milyon sekiz yüz yetmiş bin üç yüz elli sekiz Türk Lirası. Toplam yaklaşık maliyeti tekrar ediyorum altı milyon sekiz yüz altmış dört bin dört yüz dört virgül altmış yedi Türk Lirasıdır. Evet, teklifleri değerlendirmek üzere birinci oturumu kapatıyorum. İhale sonucu isteklere bildirilecektir. Tüm isteklere katılımlar için teşekkür ediyoruz.